Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, Bank of America'nın, BOFA'nın bugün Borsa İstanbul'dan satın aldığı en fazla 5 hisse ve sattığı en fazla 5 hisseyi sizlere bu haberde vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, özellikle Borsa İstanbul'un bugün çarşamba gününü kırmızı kapattığı 3,5'un üzerinde bir değer kaybının olduğu günde seans sonuna doğru satışların Bank of America gibi yurt dışı bankalarından, yatırım şirketlerinden geldiği söyleniyor. Ama net olarak bir bilgimiz şu anda elimizde yok satış olarak baktığımızda. Evet arkadaşlar, lütfen burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Evet, ABD'li Yatırım Bankası Bank of America'nın Borsa İstanbul'da bugün alım ve satım yaptığı hisseler saat bu 17.40 itibariyle arkadaşlar. Bank of America'nın bugün alım yaptığı hisseler şunlar: ADS, İşCTR, İhlas, AKFGR arkadaşlar, Yapı Kredi Bankası ve diğerleri olarak da 57 milyon satın almış. İlk 5 sıranın önemi %32'ye tekamül etmesi arkadaşlar. Büyük bir kısım daha elimizde duruyor. Onları biz maalesef burada %57'lik kısımda bu şekilde gösterebiliyoruz. Evet, ADS hissesi olarak 11 milyon 620 bin adet satın almış Bank of America. İsterseniz bu ADS'nin son durumuna bakalım. ADS günü arkadaşlar %6.56 yukarıda tamamlamış. Şu anki durum 1.95. Bank of America'nın 11 milyon 620 bin adet hisseyi 1.91 ortalamadan aldığını söyleyebiliriz. Evet, Bank of America'nın bugün aldığı en çok ikinci hisse Türkiye İş Bankası CORT %3.13 negatifti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akşam seansında özellikle 16.15'ten sonra sert satışları almış hisse. Halbuki gün içinde 16.15'e kadar yukarıda bir ivme kazanmışken bir anda kötü bir şekilde satış almış ve %3.13 değer kaybetmiş Türkiye İş Bankası. 9.89'da şu anda. Bank of America 4 milyon 407 bin 704 adet İşCTR almış. 10 lira 28 kuruş maliyette. Şu anki durumu yine 9.89 zararda arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. 3. sırada İhlas var.
İhlas günü 3.67 gibi diğer hisselerden ayrışarak pozitif şekilde tamamlıyor, görüyorsunuz. Ve İhlas hisseleri şu haliyle arkadaşlar 4 milyon 320 bin adet Bank of America tarafından satın alınmış. 1 lira 11 kuruştan şu anda 1 lira 13 kuruş. Şu anda bile Bank of America kârda gözüküyor. Evet, diğeri AKFG'ye, Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 0.39 pozitif tamamlamış arkadaşlar günü. Halbuki günün çok uzun bir süre yukarılarda gezmiş. %3,5 gibi değer kazancıyla dururken zar zor paralelde tamamlamış. Negatifi bile görmüş arkadaşlar. Bu hisseden de Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan da Bank of America 4 milyon 83 bin adet satın almış. 5 lira 18 kuruş ortalamadan 5 lira 13 kuruşa düşmüş, şu anda zarar yazmış arkadaşlar. Şuraları görürseniz 5.32'ler falan var. Bakın 5.28, 5.28, 5.15, 5.18 buralardan almış. Belki de şuralardan da almış olabilir. 18'lerden. Ama şu anda baktığınız zaman hissenin değeri 5.13, 5 lira 13 kuruş arkadaşlar. Evet, son olarak da bu bölümde Yapı Kredi var. Yapı Kredi'ye de baktığımızda %3.17 negatifte olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde borsanın sert baskı yediği, satış baskısı aldığı 16'dan sonra saat düşüşe geçmiş hisse ve 3.17 gibi bir de sağlam düşmüş, negatifte kapatmış günü. 3 milyon 778 bin 574 adet Bank of America bu bankadan, yani Yapı Kredi'den hisse satın almış. 11 lira 1 kuruş ortalamayla şu anki durumu 10 lira 68 kuruş. Bank of America bugün yaptığı alışlardan şu ana kadar görünen o ki zarar etmiş gözüküyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Neye devam ediyoruz? Şeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sattığı hisselere devam edeceğiz şimdi. Bank of America bugün hangi hisseleri sattı? Evet arkadaşlar, Albaraka Türk, Dohol, Katmerciler, İhlas Yayıncılık, GSD Holding'den hisse satmış. Özetle Albaraka Türk'ten gördüğünüz gibi 29 milyon 627 527 bin 611 adet hisse satmış. Ve bu 5 hisse ve arkadaşlar %43'üne tekamül ediyor sattığı hisselerin. Bu yönüyle önemlidir. Yani aldığı hisselerden daha fazla oranını burada gösterebiliyoruz. Şimdi Albaraka Türk'e bir bakalım çünkü çok büyük satış var orada. Durum ne olmuş bir görelim arkadaşlar.
Evet, 3,5, yaklaşık 3,5 Borsa İstanbul değer kaybettiği bir günde Albaraka Türk de %5.51 gibi borsa endeksinden daha fazla değer kaybetmiş arkadaşlar. Bank of America bu hisseden bugün 29 milyon 527 bin 611 adet satış gerçekleştirmiş. Evet, diğerleri de Doh oldu. Katmercilerde İhlas Yayıncılık'tı, GSD Holding'de arkadaşlar. Bank of America'nın sattığı hisseler. Evet dostlar, Bank of America'nın almış olduğu 5 hisse ve satmış olduğu 5 hissenin lot bazındaki değerlerine göre ilk 5 bunlar. Bunları sizlere vermeye çalıştık. Gördüğünüz gibi az çok demeden Borsa İstanbul'u etkilemeye devam ediyorlar. Ve lütfen burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Hepinize bol bol selamlar, bol bol kazançlar.